Çocuklara İslam'ı anlatmak. Onların anlayabileceği basit, sevgi dolu ve yaşlarına uygun bir yaklaşım gerektirir. İslam'ın temel değerlerini, ibadetleri ve ahlaki prensiplerini çocuklara aktarırken onların merakını canlı tutmak ve öğrenmeyi eğlenceli hale getirmek önemlidir. İşte çocuklara İslam'ı anlatırken dikkat edilmesi gereken bazı ipuçları. bir. Sevgi ve merhamet temelinde yaklaşın. Allah sevgisi, çocuklara Allah'ın her şeyi yaratan, bizi seven ve koruyan bir varlık olduğunu anlatın. Örneğin, Allah bizi çok seviyor ve bize annemizi, babamızı, oyuncaklarımızı, yemeklerimizi veriyor gibi basit örneklerle anlatın. Peygamber sevgisi, Hazreti Muhammed'in merhametli, dürüst ve çocukları çok seven bir insan olduğunu hikayelerle anlatın. Ki basit ve anlaşılır bir dil kullanın. Temel kavramları öğretin, imanın şartları, ibadetler ve ahlaki değerleri basit bir dille açıklayın. Örneğin, Allah'a inanmak, melekleri sevmek, iyilik yapmak gibi. Soru sormalarına izin verin, çocukların soru sormalarını teşvik edin ve sorularını sabırla cevaplayın. Bilmiyorsanız, bunu birlikte öğrenelim deyin. üç. Hikayeler ve örneklerle anlatın. Peygamber kıssaları, Hazreti İbrahim'in Allah'a olan güveni, Hazreti Yusuf'un sabrı gibi hikayeleri anlatarak çocuklara değerler öğretin. Günlük hayattan örnekler, arkadaşınla oyuncağını paylaştığında Allah seni seviyor gibi günlük davranışlarla İslami değerleri ilişkilendirin. dört. İbadetleri eğlenceli hale getirin. Namaz, çocuklara namazı sevdirmek için onlarla birlikte namaz kılın. Küçük seccadeler alarak namazı sevdirin. Dua, yemekten önce ve sonra, uykuya yatarken kısa dualar öğretin. Duaları birlikte tekrar edin. Oruç, Ramazan'da çocukların yaşına uygun kısa oruçlar tutmalarını teşvik edin. Örneğin, öğlene kadar oruç tutmak gibi. beş. Ahlaki değerleri öğretin. Doğruluk ve dürüstlük, Peygamberimiz her zaman doğru söylerdi, biz de öyle yapmalıyız gibi örneklerle dürüstlüğü vurgulayın. Paylaşma ve yardımlaşma, Allah, paylaşan ve yardım edenleri sever, diyerek çocuklara paylaşma alışkanlığı kazandırın. Saygı ve nezaket, büyüklere saygı, küçüklere sevgi göstermenin önemini anlatın. altı. Görsel ve interaktif materyaller kullanın. Çocuk kitapları, İslami değerleri anlatan resimli kitaplar ve hikayeler okuyun. Oyunlar ve etkinlikler, İslami değerleri öğreten oyunlar, bulmacalar ve boyama kitapları kullanın. Animasyonlar ve videolar, çocuklar için hazırlanmış İslami çizgi filmler ve videolar izletin. yedi. Kendiniz örnek olun. Rol model olun, çocuklar, sizin davranışlarınızı gözlemler ve taklit eder.
Namaz kılarken, dua ederken veya Kur'an okurken sizi görmeleri, onlar için en etkili öğrenme yöntemidir. Sevgi ve şefkat gösterin, İslam'ın sevgi, merhamet ve hoşgörü dini olduğunu davranışlarınızla gösterin. sekiz. Sabırlı ve anlayışlı olun. Zorlamayın, çocukları ibadetlere veya dini bilgilere zorlamak yerine, onları teşvik edin ve motive edin. Adım adım ilerleyin, çocukların yaşına ve gelişimine uygun olarak, yavaş yavaş bilgi ve alışkanlıklar kazandırın. Örnek diyaloglar. Allah'ı anlatırken, Allah bizi çok seviyor. Gökyüzünü, güneşi, çiçekleri ve hayvanları O yarattı. Biz de O'na teşekkür etmeliyiz. Namazı anlatırken, namaz, Allah'a teşekkür etme şeklimiz. Her gün birkaç dakika durup O'nu hatırlıyoruz. Dua etmeyi öğretirken, Allah'a her zaman dua edebiliriz. Mesela, Allah'ım, beni ve ailemi koru diyebiliriz. Çocuklara İslam'ı anlatırken sevgi, sabır ve anlayış temelinde hareket etmek, onların dinimizi benimsemelerini ve içselleştirmelerini kolaylaştıracaktır. Unutmayın, çocuklar için en büyük örnek sizsiniz.